Ve maç başlıyor. Bülent. Arif, Hakan içeriye sokuldu Adams. Uzaktan vuruş Hagi. Ah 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 korner. Arif. Önü boş. Orta. Hakan düzeltti. Vur artık. Vur out. altmışlı dakikalarda üç golümüz var. Şu anda Berkan. Overmars önü boş. Kapatmamız lazım artık. Overmars vuruyor Taffarel. Hagi. Hemen sağ kanada doğru. İyi adam eksiltti Caponi. Hakan koşuyor. Arkasında Arif. Hakan. Hakan döndüğü yerden Ümit. Arif Osmancan. Gol mü geliyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu olmaz. Bu olmaz. Aman Allah'ım. Ergün indirdi Hagi'nin önüne. Hagi hemen oynadı. Arif bıraktı Okan. Okan hareketli. Okan içeriye sürüyor. Hakan gol pozisyonu. Direkten döndü top. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neden bizden yana değil şans? Overmars. Seaman'ı kontrpiyede bırakıyor. Çarpan top ama çerçeveyi bulmuyor. Okan'dan sıyrıldı. Okan'dan şimdi Henry. Henry girdi içeriye. Tehlikeli pozisyon. İçeriye çıkarttı. Bravo Adams. Bravo Adams. Tebrikler Adams. Hakan arkadan geliyor. Arif içeriye doğru sıyrılacak. Arif şut pozisyonunda kapattılar önünü. Ver bir faul artık. Vermiyor Adams. Caponi bastırdı. Caponi girdi içeriye. Caponi vurdu. Seaman ve korner. Ömer onlar da yoruldu.
Tabii.
Hakan.
Kolay değil. Müthiş bir tempo var.
Ümit. Hakan'a doğru. Hakan hareketli. Hakan kontrol. Hakan vur. Hakan vur. Ne olur vur. Ne olur. Hakan ve Arif topa yakın. Ümit'i içeriye doğru gönderdi Hagi. Hakan vurdu. Out. Ve karşılaşmanın doksan dakikalık süresi sona eriyor. Artık uzatma dakikaları, işte uzatma dakikaları başladı. Pöti. Tekrar Hagi. Silivri araya girdi, Hagi'nin önünde kaldı. Hagi hareketlendi. İçeride Arif var, Hakan var. Hagi gir içeriye. Giremiyor. Bırakmadı Adams. Oh, çok sert, çok sert, çok sert Hagi. Neden Hagi? Sarı kart Adams'a, kırmızı kart. Hagi'ye kırmızı kart. Hagi gibi bir futbolcu. Bu kadar önemli anların olduğu bir yerde. Böyle bir ortamda çok fazla yıpranmış belli ama.
Ama yani öbürü de yapıyor. Yani burada karar ağır.
Hakan istediği topları alamıyor. Kanu.
Yerden pas. Henry, Henry kimse yok ama Henry, Henry Overmars geride, kapatalım önünü. Aman tanrım. Galatasaray sıfır, Arsenal sıfır. İşte bakın böylesi bir pozisyonu geride bıraktık. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor. İlk on beş dakikanın son düdüğü geliyor sevgili dinleyenler. Evet. İkinci uzatma devresi biraz sonra başlayacak. Henry sağ kanat, Parla, onun ortası Taffarel, bravo Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Parla'nın ortası. Kafa vuruşu Henry ve Taffarel.
İnanılmaz.
Son dokuz dakika Dixon. Henry çıktı çok topa. Sağ kanat Kanu. İçeriye doğru Overmars hareketlendi. Kanu kapatın önünü. Kapatın önünü. Bravo Taffarel. Popescu bravo Taffarel. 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 Şimdi sol kanattan diğer Hakan'ımız bindirme yaptı. Hakan içeriye girecek. Hakan girdi içeriye. Çıkarttı Hakan. Ah Ergün. Ah Ergün biraz daha uzasaydın orada. Sevgili seyirciler, durum sıfır sıfır. Sanki galipmişiz gibi biz ayaktayız. Sanki mağluplarmışçasına Arsenalliler oturuyorlar. E dile kolay. on kişiyle oynayan bir Galatasaray karşısında böylesi tempolu bir maçın arkasından uzatma dakikalarında altın golü atamıyorsunuz. Ve Popescu da orada. Baraj üç kişi. Ümit geliyor. Ümit vuruyor Seaman. Birisine çarpsa kontrpiyede kalacak. Ve, ve bitirdi. Lopez Nieto artık daha fazla riske girmedi ve yüz yirmi dakikanın son düdüğünü çaldı. Kupasında finalde artık penaltı vuruşları. Ergün topun başında. Kritik bir an. Ergün. Ergün ve gol. Beklediğimiz gol işte buydu aslında. Şuker geliyor. Taffarel dikkatli. Ve direkten döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. yirmi altı golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol! Hakan ve gol! Çıkarırsın Taffarel. Düdük çaldı. Parla geldi ve top ağlarda iki bir. Tuttuk nefeslerimizi bir kez daha. Haydi ümidimiz. Haydi ümidimiz. Ümit ve ters köşeye. Biri sağa biri sola. Taffarel çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi, gol, direkler döndü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Direkler bir kez daha izin vermedi. Direkler bir kez daha izin vermedi. Tanrı bizim olmamızı istiyor. Aman Allah'ım.
Haydi Popescu. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Kupa bizim.